Halil Recber Piyasa'nın herkese günaydınlar, iyi pazarlar diliyorum değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Her zaman olduğu gibi sağlık, sıhhat diyoruz. Evet, e, piyasalarda durum nasıl? Bunu geçen hafta hemen hemen tüm finansal piyasalardaki grafikler üzerinden değerlendirmeye çalışmıştım ve geldiğimiz noktada şu an hangi aşamadayız, durum nedir? Haftalık bazda böyle bir değerlendirme yapmak istiyorum. Tabii öncesinde biliyorsunuz benim e, her zaman olduğu gibi eğitimlerim devam ediyor. Eğitimler için sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Ve bu noktada eğer özel eğitim birebir tamamen ben bu işi yapmak istiyorum, günlük gün içi trade etmek istiyorum. Aynen senin yapmış olduğun şu ekranda, bakın ekranda görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Gün içinde nereden almalıyım ki en iyi noktayı yakalamalıyım? Hedeflerimi nasıl belirlemeliyim? Gün içinde gerekirse önemli noktalardan bir tanesi paçal yapma için nasıl bir oyun planı olmalı? Çünkü paçal dediğimiz şey fiyatlar aşağıya gerilerken her piyasada biliyorsunuz alım yapmak kazandırmaz. Ama doğru trendde, doğru yerde paçal yaparsanız çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. Çok ciddi olarak da trendi yorumlayabilirsiniz. Burada geçen hafta, bakın hafta boyunca yaptığım üç dört tane çalışmayı size burada paylaştım. O an canlı paylaştım biliyorsunuz. Bunu gerek hisse senedi, ben endeks üzerinde daha çok yapıp anlatıyorum ki e, bu noktada özellikle hisse senetlerinde, paritelerde, emtialarda, kriptolarda, kriptolarda marj daha yüksek olduğu için bu sistem çok daha bu noktada yüksek marjlar kazandırabiliyor. Bu anlamda mantığını anlatıyorum zaten size. Siz de öğrenmek isterseniz beklerim. Zaten burada e, sizinle paylaştığım çalışmaların gördüğünüz üzere yüzde doksan üzerinde e, başarılı olduğunu görüyorsunuz. Ve şöyle de bir e, duyuruda bulunayım. Yakında e, YouTube'da yirmi dört saat canlı yayın e, üzerine bir sistem kurmayı düşünüyorum. Bu yapmış olduğum çalışmaları o an canlı, anlık e, görmek isteyenlere de bir eğitim grubu kurarak bunun hem eğitimini vermeyi planlıyorum hem de sadece tabii ki eğitime katılanlar veya eğitim grubunda olanlara yönelik yapacağım çalışma olacak. Sırf endeks olmayacak, yani şu an yapmış olduğum bir endeks olmayacak. Biliyorsunuz paylaşımlarım oluyor zaten. Hisse senetleri, kriptolar, pariteler, emtialar gerek yükseliş trendlerinde gerek düşüş trendlerinde bunların hepsini bu canlı yayında o an sürekli açık olacak bir sistem olacak. Abone olup eğitim grubuna özel olacağı için bildirimleri açtığınız anda ben zaten yayına başladığım anda orada görüyor olacaksınız. Belki bir dakikalık, otuz dakikalık, kırk saniyelik veya on dakikalık, üç dakikalık, beş dakikalık. Çok kısa. Sadece şuradan alıyorum, hedef şurası gibi veya buradan alınabilir. Bakın bu geri çekilme alış fırsatı veya bu yükseliş satış fırsatı gibi diyerek böyle bir çalışma yapmak istiyorum. Bunu yakında yapıp sizlerle paylaşacağım. Tabii birçok arkadaş şunu da söylüyor. Katılı yapacaktın abi diyor. Veya e, X'te bir takım çalışma. X'te zaten olabildiğince yapmaya çalışıyorum ama bazı şeyleri azalttım görüyorsunuz. Daha çok eğitim odaklı ve kendi e, sistemlerim üzerine çalışmalar yapıyorum ve e, patentini aldığım, alacağım daha çok çalışma var. Ama ne kadar çok çalışma o kadar iyi sonuç çıkıyor. Fakat bunların içinde ayrıştırıp yapmak çok daha basit. Çünkü her piyasanın kendi özelliği e, söz konusu. Her piyasanın kendi volatilitesi söz konusu. Kriptolarda yüzde yirmiler normal sayılırken paritelerde yüzde birler anormal yüksek <laughs> olarak bakılabiliyor, görülebiliyor. Veya hisse senetlerinde yüzde ikiler, yüzde üçler, yüzde dörtler bunlar normal olarak kabul ediyoruz. Bunlara yönelik geliştirdiğim oyun planlarını, sistemlerini görmek istiyorsanız en başta dediğim gibi eğitimlerime bekliyorum. Ee, gerek sınıf, gerek özel eğitim, gerek internet eğitimi, gerekse e, sınıf eğitimleri noktasında beni izleyebilirsiniz. Halil Recber YouTube sayfama abone olursanız, bu videoyu beğenip paylaşırsanız memnun olurum. Şimdi hemen dönüyorum piyasalardaki son e, durumu değerlendirmeye. Bakın şimdi e, değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dolar endeksi ne demiştik geçen hafta itibariyle? Bir önceki videoda da göreceksiniz zaten. Artık buralar tepe, buradan sonra büyük olasılıkla bir düzeltme bekliyorum. Hatta daha öncesinde yüz onlara geldiğimizde nedenini açıklamıştık. Bu e, iki bin yirmi dördün e, baharından sonra oluşan ciddi bir trend, sonbaharından sonra oluşan bu trendin aynen Trump gelmeden önce iki bin on altıda, iki bin on altı seçimlerinde gelmeden önce benzer bir trend içinde olduğunu ve dolayısıyla Trump'ın gelmesiyle fiyatların artık Euro tarafında, yani dünya risk iştahını pozitif etkileyecek gelişmeler şeklinde oluştuğunu söylemiştim. Şu an birinci aşama görmüş olduğunuz gibi yukarı gerçekleşti. Bundan sonra o zaman Euro'nun biraz daha tepki vermesi ihtimali söz konusu olacak. Bunu zaten söylüyorum bir hafta on gündür. Çünkü belli seviyelere zaten geldik. Bir kar realizasyonu olması lazım. Aynen iki bin on altıda e, seçimlerinde olduğu gibi on yedi on sekize, yani iki bin on yedi yılı boyunca e, dolar endeksinin düştüğünü gördük. Yani normalleşen bir süreç gibi. Ha bundan sonra tabii ki nasıl olacak onu yorumlayacağız. Eğer günlük çalışmalarımı görmek isterseniz günde üç tane neredeyse ortalama çalışma yapıyorum. Sabah piyasalar açılmadan önce, gün ortası ve akşam. Bunları en iyi noktaları yakalamak anlamında yaptığımı biliyorsunuz. Dolayısıyla şu an için e, şunu söyleyebilirim. Bir düzeltme var. Kısa süreli bir zaman zaman tepkiler de gelecektir. Dolar endeksi tepki de vermek isteyecektir ama normal e, yüz ikiler Bu noktada potansiyel bir hedef olacaktır. Sonrasına dönüp bakacağız. Trendleri nasıl etkileyecek orta vade, kısa vade için. Bunu yorumluyor olacağız. Trump'ın tabii ki buradaki çıkışları da çok önemli olacak ama bunu en çok nerede göreceğiz? Tabii ki bunu şöyle söyleyeyim hemen şuradan. Amerikan on yıllıklarında göreceğiz. Amerikan on yıllıklarının geldiği seviye zaten tarihi dirençler olması sebebiyle beş seviyesi bakın. Burada da bir düşüşten bahsetmiştim ki Trump iki bin on altıda geldiğinde bakın iki bin on altı seçimlerinde geldikten sonra gelmesinde, gelmeden önce yükseliş görüyorsunuz iki bin on altı Trump sonrası düzeltme ama sonrasında yine bir yükseliş var iki bin on yedi iki bin on sekizde faizlerde. Ama şöyle bakmakta fayda var. O dönem düşük enflasyon döneminin devam ettiği, Avrupa'da eksi enflasyonların devam ettiği bir süreci gösteriyor. Bu da ister istemez bu trendle bu trendi karşılaştırdığımızda biraz daha konjonktürel olarak farklı olduğunu söyleyebiliriz ama yine de faizlerde bir geri çekilmenin dörtlerin altına e, kısa vadede belki önümüzdeki üç aylık zaman diliminde mümkün olacağını ben düşünüyorum. Bu tabii ki pozitif bir gelişmedir. Ve sonrasında da e, üç, üç buçuk bölgesi orta vade için görebileceğimiz seviyeler olacaktır. Denge bölgesi de üçler olacaktır yıl içinde. Bunu da yorumladıktan sonra Euro dolar paritesi bağlamında eğer değerlendirecek olursak Euro dolar paritesinin de artık bu bölgede bir dip süreci kısa vadede ben eğitim grubuyla paylaştığımda on gün önce şundan bahsettim. Bakın artık bir çok fazlasıyla uyumsuzluklar var. Bakın çok fazlasıyla uyumsuzluklar var. Aşağı gelirken göstergeler yukarı yapıyor. Gelecek olan alış da sert olacaktır. Çünkü bir trendin tepki vermesi ne kadar gecikirse o kadar enerji birikiyor demektir. O kadar güçlü tepki gelir düşüş trendinde ise. Yükseliş trendinde de tam tersi. Buna örnek tabii ki göstereceğim. Ee, dolar endeksinde de örnek gösterelim. Geçmişte bir trend ne kadar, bakın bir trend ne kadar güçlü bir istikrarlı bir hareket içinde gidiyorsa, ne kadar uyumsuzluklar söz konusu olsa o kadar sert satışlar geliyor. Bunu da böyle bakabiliriz. Şimdi dolayısıyla dolar endeksi, faizler ne dedik? Bakın dolar endeksi, faizler ve e, euro dolar ve tabii ki Avrupa'daki faizler. Avrupa'daki faizler şu an için biraz daha stabil diyebileceğimiz nokta. Bakın farkındaysanız şurada e, iki bin on beşte eksi giderken Avrupa faizleri iki bin on beş iki bin on dokuz boyunca Amerika'da faizler iki buçuk üçler civarında seyrediyordu. Şu an sanki Avrupa'da da faizler Amerika'daki gibi makası kapatmaya başladı. Yani Avrupa'da eksiyken Amerika'da yüzde iki buçuk üçlerdeyken şu an görüyorsunuz Avrupa'da da faizler neredeyse kaça gelmiş durumda? iki buçuklara gelmiş durumda. Heh, Amerikan on yıllık faizlerinde durum nedir? Amerikan on yıllık faizlerinde şimdi dört buçuk. Benim kanaatim, tahmin ediyorum ki yıl içinde üçlere gelecektir. Avrupa'da faizlerin, bakın Avrupa'da faizlerin, Avrupa'da ise faizlerin ikiler civarında, ikilerin altını görebileceğimiz bir dönemi getirecektir diye tahmin ediyorum. Durum şu an için bu açıdan baktığımızda dünya risk iştahına göre nasıl adım atmalıyız, nasıl hareket etmeliyiz? Bunların hepsini detaylı bir şekilde arada yapacağım videolarda paylaşacağım. Ama her gün siz Euro dolar paritesi, dolar endeksi, sterlin dolar, dolar Japon yeni, faizler, bizde özellikle döviz sepeti, bakın bizdeki döviz sepeti de çok önemli. Günlük görmek istiyorsanız, dolar T L'yi görmek istiyorsunuz, Euro T L'yi görmek istiyorsanız bunların hepsini her gün görebilirsiniz. Benim döviz sepetinde biraz risk iştahı T L'den kaçıyor. Dolayısıyla dövize yöneliyor beklentim bir süredir var. Bakın dolar T L güçlü. Euro T L son günler, dolar T L uzun süredir güçlü. Çünkü dolar endeksinin tepkisi söz konusuydu. Ama Euro dolar bakın adeta stabil bir dönemden geçti. Bunu hep söyledik zaten. Dünyada Euro dolar düşerken bizde zaman zaman düştü, zaman zaman stabile döndü. Bu iyi bir şey gibi çünkü T L'ye hafif de olsa bir tepki var veya T L'den kaçış hızlı değil. Ama dolardan, dünyada dolar yükseldiği için dolardaki hareketin biraz ivme kazanmış olması bu anlamda önemliydi. Görüyorsunuz adeta sabit kur rejimi gibi devam etti. Ama Euro T L biraz daha stabil kaldı. Şimdi bundan sonra biraz daha dengelenen bir süreç göreceğiz ama şöyle dolarda kısa bir süre sonra tepe bulunacaktır. Sonrasında tekrar e, Euro T L ve dolar T L arasındaki makas Euro lehine açılacağını tahmin ediyorum. Bize tahvile çok bakmanın e, bir anlamı yok ama yine de faizler tarafında şöyle dönüp baktığımızda en azından Merkez Bankası'nın nereye kadar faiz indirmesi ihtimali olabilir. Bunları eğer düşünecek olursak şöyle söyleyeyim, bakın bizde Merkez Bankası otuz beşlerin altında kısa vadede bir faiz indirimine gideceğini zannetmiyorum. sıfır otuz beş, yani otuz beş faiz diyelim, otuz beş otuz altı faiz diyelim bu bantta. Bunun altı ancak enflasyonda, Türkiye'de ancak enflasyonda otuzun altında yirmi beşler TÜİK verisi baz alınarak tabii ki yapılıyor. Diğer e, özel şirketlerin yaptığı e, enflasyon verisi dikkate alınmıyor. Yani yine de tabii ki TÜİK'in yapmış olduğu veri çerçevesinde değerlendirilecek olursa ne olursa olsun sonuçta otuz beşler bu noktada bir geçiş bölgesi olacak gibi gözüküyor. Enflasyon eğer otuzların altında bir geri çekilme görecek olursak o zaman Merkez Bankası'nın elini bu noktada e, faiz indirimi konusunda güçlendirebilir. Peki diyelim ki yıl içinde faizler nereye düşebilir? Şimdi bu büyük resme baktığımda ben açıkçası enflasyonda enflasyon analizleri de yapıyorum tabii, şu an için burada paylaşmayacağım ama eğer enflasyon otuzun altında kalıcı oluşturabilecek bir tablo oluşturabilirse, ki ihtimal olabilir. TÜİK verilerine göre konuşuyorum arkadaşlar. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Yani ben en ağı kattığımda faizler burada olmaması lazım.
Enflasyonun da burada olmayacağını hepimiz biliyoruz. Ben sadece TÜİK verilerini e, kitabi konuşuyoruz diyelim yani. E, teorik konuşuyoruz, pratik değil. Bu anlamda dönüp baktığımızda yıl içinde Türkiye'de enflasyon ve faizlerin gelebileceği nokta itibariyle biraz önce dünya faizlerine de dikkate alarak bunu söylemeye çalıştım. Dünya faizleri Avrupa'da yüzde ikilere yıl sonuna kadar, Amerika'da da yüzde üçlere kadar çekilebilecek faiz hadlerinden, faiz haddinden bahsediyoruz ki bu enflasyonun kontrol altına alındığı dönem sürecinde göstermiş oluyor. Bizde de büyük olasılıkla biz yıl, yıl içinde, bu yıl içinde bunu bir kenara not edebilirsiniz. Merkez Bankası'nın şu an kırka indirdiği faizleri tahmin ediyorum ki otuzlara kadar, yıl sonuna kadar indireceğini ben tahmin ediyorum. Yani Merkez Bankası yüzde otuzlara kadar faizleri çekebilir. Enflasyonda da yüzde yirmi beş potansiyel olacakmış izlenimi veriyor. Yine tekrar ediyorum. Kitabi konuşuyoruz. Pratik değil. Pratik bence özel enflasyon açıklayan özel sektör şirketlerinin veya ENAG mesela diyelim. Buna göre karşılaştırmıyorum. Sadece TÜİK'e göre bunu özel olarak bahsetmiş olayım. Böyle bir durum söz konusu. yüzde otuzlara kadar bir geri çekimi bekliyorum. Enflasyonda da yüzde yirmi beşleri görürüz diye tahmin ediyorum. Merkez Bankası az da olsa negatif faiz, pardon pozitif faiz vermeye gayret gösterecek. Yani enflasyon yüzde otuza düştüğünde diyelim ki biz otuz beşleri görmüş olacağız veya otuz ikileri görmüş olacak. Yani yüzde otuzun altına düştüğünde pardon. Arada o makası biraz korumak için. Çünkü dünyada böyledir. Evet, durum bu. Ne dedik? Pariteler, emtialara dönelim o zaman. Bakın. Gram altın. Ne için? Bir süredir gram altında şundan bahsediyorum. üç bin iki yüz potansiyel hedefimiz. Ne zamandan beri? iki bin dokuzlardan beri. Hatta bu dip yaptığı süreçten itibaren e, dolar T L trendini düşünerek üç bin iki yüz elli üç bin iki yüz burayı göreceğini tahmin ediyorum. Altınla karşılaştırdığımızda arkadaşlar altında bu sene geçen yıl aynen beklediğim, net olarak bunu söyleyeyim, bin sekiz yüz dolardan iki bin sekiz yüz dolara beklediğim trend gibi bir trend beklemeyelim bu sene. Bu sene biraz daha stabil bir dönem geçecek diye düşünüyorum. Belki şurada bakın görmüş olduğunuz altında yeni rekor görürüz. Belki bu hafta da görürüz. Ama sonra bir dinlenme modu, biraz stabile dönecek bir hareket göreceğiz diye düşünüyorum. üç bin ihtimali yıl içinde var tabii ki. Ama çok daha fazla üzeri böyle rally yaptıracak bir hareket içinde olacağını zannetmiyorum altının. Gümüş, değer, diğer detayları öğrenmek isterseniz videoyu uzatmamak anlamında dediğim gibi eğitim grubunda e, bekliyorum veya haftalık çalışmaları buradan izleyebilirsiniz. E, önemli göstergelerden bir tanesi petroldü. Petrolle ilgili yaptığım yorumda biliyorsunuz yetmiş bir yetmiş dolardan beri beklediğim hareket gerçekleşti. Orta uzun vade için beklediğim o büyük rally, evet ben bekliyorum, beklentimi koruyorum. Trump ne kadar Petrol düşük kalsın, düşük <laughs> olsun e, dese de bunun arkasında başka şey olduğunu düşünüyorum. Ben dünyanın en büyük petrol e, stoğu, yani üretim rezerv demiyorum, stoğu Amerika'da olduğunu düşünüyorsa, düşünecek olursak şu an için öyle. E, bu anlamda da dönüp baktığımızda açıkçası petrolün yükselişi tabii ki e, dünyada negatif bir etki yapır, yaratır, enflasyonu azdırır bu açıdan ama ben bu sene sürpriz petrol yükselişine dikkat diyorum. Tekrar söyleyeyim. Kısa vadede bir tepki hareketi gelecektir. Tekrar seksenleri hafta içinde birkaç günlük süreçte göreceğiz. İşte orası kader çizgisi olacak diye düşünüyorum. Bunun üstü e, böyle bir durumda yeni tepe yaptığımız için yıl içinde seksen beş, doksan, doksanların içi üstü, yüzler, yüzlerin üstü çok rahat görebileceğimiz bir yıla gireceğimizi tahmin ettiğimi zaten biliyorsunuz, paylaşmıştım. yetmiş dolardan itibaren bunu paylaşıyorum. Durum bu. Başka daha detaylara girmeyeceğim emtialar tarafında. Ee, eğer görmek isterseniz dediğim gibi her gün bu çalışmaları yapıp paylaşıyorum. Başka nereye dönelim? İsterseniz borsalara dönelim. En son kriptolara bakacağız. Borsalarda DAX endeksi için benim senaryomu gayet iyi biliyorsunuz. DAX güçlü olduğu sürece biz de güçlü oluruz. Hatta biz kendi içimizde ayrışırız. Pozitif ayrışırız derken Kasım ayının başından beri ikinci haftasından itibaren, ilk haftasından ikinci haftasından itibaren ben olumluyum. Öncesinde olumsuz olduğumu zaten birçok kişi biliyor. Hatta daha aşağıları beklediğimi de biliyor. Ama Kasım'ın ilk haftasından itibaren artık trendin değişmeye başladığını, benim aşağıda beklediğim hedef, bakın on bir bin beş yüz, on bir bin iki yüzlerden bekleyip sekiz bin beş yüzlere beklediğim senaryo gerçekleşmiş oldu. Sonrasında şu tepki sonrası gelen benim sistemim çalıştığı için, burada patent hakkını aldığım bir çalışmam var. O gerçekleştiği için artık ben tamam dedim. Yani bu sistem daha çok yukarı yönlü bir hareket oluşturabilir. Hatta dolar bazında biz bu yıl son on iki yılda görmediğimiz o zirveleri görürüz. Nedir bu zirveler? üç yüz ellinin üzerinde dört yüzleri görürüz dememin sebebi buydu. Benim kendi sistemimin çalışmış olması. Bundan da bahsediyoruz. Peki haftaya dönüp baktığımızda, haftaya da şöyle dönüp bakacak olursak bu hafta kemerleri bağlayın derim. Çünkü borsada bu haftadan itibaren sıkışmanın getirdiği, son dönemin sıkışmasının getirdiği hızla biz ne zaman bir boşluk oluştu? Herkes boşluğu çok sever. Teknik analizciler boşluğu çok sever ama çok da takmamak lazım. Nerede boşluklar da olur? En kötü ihtimal bakın. En kötü ihtimal şöyle. on bin dört yüz on beşte bir boşluk var. Burayı dolduracağız büyük olasılıkla. Sonrasında da büyük ihtimalle on bin yedi yüz elli gibi bir boşluk var. Dolayısıyla bu hafta veya önümüzdeki birkaç hafta içinde biz bu bölgeye doğru potansiyel olarak şu an baktığımızda yüzde beş ile yüzde yedilik bir yükseliş beklediğimi söyleyeyim. Hemen bir istatistik daha paylaşayım sizlerle. Biliyorsunuz benim istatistiklerim bu anlamda e, günlük yükselişlerin, günlük düşüşlerin istatistiklerini hep tutmuşumdur yıllardır. Borsa otuz yedi yıllık tarihinde, otuz sekiz yıllık tarihinde on beş defa Nisan aylarında rekor kırmış arkadaşlar. Bakın on beş defa Nisan aylarında rekor kırmış. Bu da şunu gösteriyor. Şubat, Mart demek ki bu önümüzdeki iki ay borsanın Nisan ayında rekor kırmak adına, hemen şöyle bir büyük sahneye geleyim. Nisan ayında rekor kırmak adına iyi geçebileceği, Nisan ayında da rekorları kırabileceği, T L bazında rekorların kırılabileceği bir ay olacağını tahmin ediyorum. Bunu da buradan tekrar etmiş olayım. Bu haftadan itibaren de olumlu gelişme olacaktır. Güçlü gördüğüm, şimdi endeks rekor kırsa ne olur ki? Veya endeks, ben her zaman şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın endeks yükseliyor olabilir. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Ama siz hangi pozisyondasınız? Nesiniz? Yani <laughs> nesinizden kastım. Almış olduğunuz hissenin endeksin üzerinde getirisi var mı? Veya hadi diyelim ki endeks kadar getirisi var mı? Eminim ki birçok insanın yok. Çok spekülatif kağıtlara girenler de belki yakalarlar. O da adeta bir kuşu yakalayıp kuşun elinden kaçması gibidir. Ben onun için iki bin yirmi üçün sonundan itibaren uyardım. Endeks yükselse de almış olduğunuz kağıt endeksin endeks kadar getiri sağlamıyorsa çok ciddi olarak borsadaki insanların yüzde doksanı para kaybedecektir demiştim. iki bin yirmi üçten beri insanlar iki bin yirmi üçe kadar olan süreçte rekor hesap açılımları iki bin yirmi dörtte rekor hesap kapatmalara döndü. Bunu da uyarmıştım. Halil Recber olarak bunu da sizlerle paylaşmıştım. Net olarak görebilirsiniz. Belki endeks yükselişine devam etti yerine göre ama geneline dönüp bakın. Hisselerin yüzde seksen beşi, yüzde doksanı hatta burada paylaştım da daha önceki videolarımda zarar etti. Yatırımcı zarar etti. Şimdi o zaman ne diyoruz? Endeks yükselirken siz endeksin yükselişi kadar endekse paralel yükselecek kağıtları bulabilirseniz, ki bunu ben eğitim grubunda her zaman paylaşıyorum. Her zaman para kazanırsınız. Ya da endeks düşerken samanlıkta iğne aramam iyi diyorum ben buna. Endeks düşerken hisse senedinde olmanın hiçbir anlamı yok. Ama eğer yönteminiz varsa, ön planınız varsa endeks düşerken daha iyi para kazanabilirsiniz. Bunlara en güzel örnek hangisiydi? Bakalım hep birlikte. Aselsan. Belki son, ben son iki yıldır Aselsan'a her zaman dikkat diyorum. Görmüş olduğunuz gibi endeks üzeri, bakın T L bazında bir de endeksle karşılaştırdım, görüyor musunuz? Endeks üzeri getiri. Bunun ötesinde tabii söylediğim birçok daha hisse var. Bunu e, şöyle anlatmak istiyorum. Endeks düşerken dahi düşmeyecek. Endeks yükselirken endeksten daha fazla yükselebilecek hisseyi görmek istiyorsanız gelin eğitimlerime katılın. Zaten eğitim grubumda da birçok detayı göreceksiniz. Gerek özel eğitim, gerek sınıf eğitimi, gerek internet eğitimi. YouTube sayfama abone olun. Yakında dediğim gibi YouTube'da yirmi dört saat canlı yayınla ilgili bir çalışma yapacağım. Bunu sadece eğitim grubu üyelerine olacak. Görmek isterseniz bekliyorum. Sayfama abone olabilirsiniz.
Evet, mesela son dönemde güçlü gördüğüm kağıtlardan bir tanesi daha Turkcell. Bakın bunu son dönemde olabildiğince dillendirmeye çalışıyorum. Ve geçen haftadan itibaren de kırılmanın pozitif olabileceğini söylediğim bir kağıt. Telekom. Bakın aylarca yatay gitti ama ben bir haftadır zamanlamayı yakalamak anlamında da görüyorsunuz paylaştım ve gayet güzel gidiyor. Çok hisse var. Bunlara çok fazla e, değinmek istemiyorum. Zayıf kalan, çok düşük kalan hisseler de var. Bunlardan bir tanesi Kontrolmatik, dip çalışması ve Hektaş. Hektaş dibini yaptığını düşünüyorum. Ama bu üç kağıdı, üç hisseyi de öncesinde söylediğimde bunlardan en başarılı, en iyi gideni Astor oldu. Kontrolmatik daha dipte, yeni hareket bu hafta belki bir trend hareketi başlayabilir. Hektaş'ta da aslında dip, dip olduğunu net olarak söyleyebilirim. Çünkü neden net olarak, neden bu kadar garanti konuşuyorsun diyecek olursanız çok uzunca bir süre sonra bu hareketin gelmiş olması, bakın büyük bir e, Kasım, Ekim-Kasım ayı boyunca oluşan büyük bir kırılmada aslında malın toplandığını çok sert iki çubukla, artık bu çubuktan sonra buranın destek olduğunu görüyoruz. Çok uzun vadede beni izleyicilerim hatırlayacaklar. Ben iki bin yirmi iki Kasım'dan beri özellikle Hektaş, Kontrolmatik, Astor bu kağıtlardan uzak durmak gerektiğini söylediğim bir dönem vardı ve görüyorsunuz artık bu kağıtlarda kısa vadeden biraz daha orta vade yatırım yapma zamanı gelmiş gibi gözüküyor. Daha detayları da görmek isterseniz bekliyorum eğitimlerimi. Şimdi dönelim Borsa İstanbul yorumundan sonra kriptolara. Hemen kriptolarda bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Bakın Bitcoin. Son durum nedir? Görüyorsunuz değil mi? Gittikçe böyle marj daralıyor. Özellikle bir kere şunu söyleyeyim. Bariz bir şu çizgiler, zikzakların çokluğuna bakar mısınız arkadaşlar? Artık sıkıştı. Normal şartlarda öyle bir şey de bekleyebilirsiniz. Öyle bir şey de bekleyebilirsiniz. Size birkaç örnek göstereceğim. Dönüyorum. Bakın. Bitcoin biliyorsunuz. Şunu da hemen söyleyeyim. Ben iki bin yirmi ikinin sonunda Bitcoin küllerinden doğacaktır dedikten sonra çok güçlü yükseliş ve geldiğimiz seviyeler. Ara dinlenmelerin dahi bakın Bitcoin'in sekiz dokuz gün dinlen elli üç bin elli bin aralığında dinlenip sonra büyük rally yapacağını söylediğimi de biliyorsunuz. Ve yetmiş üçe geldikten sonra yetmiş üç altmış sekiz altmış dokuz bölgesinin güvenli satış bölgesi olduğunu, bu seviyenin üzerine çıktığı her yerde satışın gelebileceğini söylediğimi zaten biliyorsunuz. Bunları paylaştım. Şimdi burada birkaç örnek göstereceğim. Bakın belli bir güvenli satış bölgesine ulaştıktan sonra beş, altı, yedi, sekiz, on günlük hareketlerin sonrası marjın daralıyorsa bakın gittikçe daraldı. Fazlasıyla bir dar bir hareket var burada görüyorsunuz. Bu bantlarla baktığınızda. Arkasından o gün on bir Nisan'da şunu söylemiştim. on iki Nisan'a dikkat. Çok sert, çok güçlü bir satış bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ben e, yetmiş üçten kırk sekiz bine kadar, kırk beş bine, kırk sekiz bine kadar Bitcoin'de satış beklediğimi o günkü arkadaşlar biliyor. Altıda yazabilirler. Ve zaten kırk sekiz binde gördük. Sonra ne oldu? Bakın yine aynı tablo. Hemen şuraya odaklanmanızı rica ediyorum. Geldik. Daraldı. İyicene daraldı. Peki bundan sonra ne oldu? İşte ondan sonra ne demiştim? Dikkat, son kırk sekiz saat, yirmi sekiz, son yirmi dört saat, kırk sekiz saat, yetmiş iki saat. Bunları yanlış anlaşılmasın yani işkembeden atmıyoruz. Çalışmalarım sonucunda yaptığım tespitler bunlar. Satış gelecekse satış diyoruz, alış gelecekse alış diyoruz. Tutmadı olur mu? Elbette oluyor. Yani yüzde sekseni tutuyor, yüzde seksen beşi tutuyor. Ben kendi backtestimi biliyorum, onun için konuşuyorum. Bazı arkadaşlar ya yirmi dört saat, kırk sekiz saat neye göre veriyorsun? E tamam, ben neye göre veriyorum onu bırak. Gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu? Bunun istatistiğine dön bak. Ama bir tanesi tutmadığında demiştin olmadı değil. Dön geçmişe bak. Benim backtestimi sen yap. Ben zaten paylaşıyorum. Bütün video, videolarımda açıktır. Yani daha doğrusu açık olanları izleyebilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Ee, izleyip bir şey öğrenmek çerçevesinde istiyorsanız devam. Ama e, eleştirmek tabii ki eleştireceğiz. Eleştiri olmazsa bakın ne oluyor ülkenin halini görüyorsunuz. Eleştiri ne kadar önemli. Eleştirmediğiniz takdirde sistemleri nereye götürdüğünü, insanlığı, özgürlüğünü nasıl kısıtladığını görüyorsunuz. Şimdi dönüyorum o zaman, işaretledim. Bakın şu üç tane işaretlediğim bölge. Birinci bölge iki bin yirmi dört Mart büyük çöküş. İkinci bölge aynı şekilde yine Nisan büyük çöküş. Ve kırk sekiz bin. Değerli arkadaşlar yetmiş üç bindeyken ben kırk sekiz bin dedim ve gördük mü gördük. Şimdi bu işaretleme noktaları ve bu noktalara dönüp baktığımızda ve burada da kırk sekizde de şiddetle alış önerdiğim, tavsiye ettiğim bir süreçti görüyorsunuz geldiğimiz nokta. Şimdi de ben açıkçası yani seksenlerin altı, yetmişler, hatta yetmişlerin altı, altmışlar, hatta ve hatta çok büyük resimde, çok kötümser bir tabloda elli bin doların altını beklediğimi bir kere daha söylemiş olayım. Şimdi geldiğimiz noktada evet, büyük olasılıkla bu hafta kırılma haftası, negatif. yirmi dört saat diyebiliriz. Son yirmi dört saat diyebiliriz. Hatta burada bugün bir paylaşımım daha oldu. Ne demişiz? Bitcoin son on iki ile yirmi dört saat. Yani bugün Amerika pazar olmasına rağmen saat dört altı, dört sekiz arası dikkat, satış gelebilir. Ha gelmedi mi? Yarın büyük olasılıkla. Bu tür sıkışmalarda aslında yani ben H D T R'yi de kullanıyorum tabii ki. H D T R'ye şöyle dönüp baktığımda bakın hemen şöyle alacağım. H D T R'ye dönüp baktığımda zaten çok bariz bir görüyorsunuz tepe. Ne kadar tepe bu, bu kadar uzun vadeli yani Kasım'dan e, şeye kadar olan süreci kullanırız. Doğrudur, değildir. Bu anlamda bakılabilir. Bu trend zirvede çok distribüsyon olduğunu düşünerek yaptığımı düşünecek olursam kanaatimce ben bugünkü eğitimde saat vererek de bahsettim. Saat dört altı arası sekiz arası bakmak lazım. Seviye olarak da verdim. Seviyeyi burada da bahsedebilirim. yüz dört binin altında, yüz üç buçuk, yüz üç bin beş yüzün altında saat sekizde burayı görüyorsak büyük olasılıkla kırılma yarına itibaren daha hızlı aşağı olacaktır. Olmadı. Üstünde durdu. Yukarı denese de aşağı gelme potansiyeli yüksek. Yani her halükarda ben her zaman bahsetmiş olduğum gibi net olarak, yani net konuşmayı her zaman gördüğümde paylaşmayı seviyorum. Anlatıyorum. İstatistiğim de ortada. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın, güvenli satış bölgesi burası. Ve buradan oluşabilecek bir üçüncü tepe olmaz mı Halil? Yani ikili tepe yaptı. Üçüncü tepe olmaz mı? Olabilir tabii ki. Bu anlamda şunu söylüyorum. H D T R'ye göre güvenli bölgedeyiz. Güvenli satış bölgesindeyiz. En azından uzak durmak gerekir diyorum. Bir de biliyorsunuz Trump var. Bakın Trump şimdi tekrar eksiye döndü. Dün eğitim grubuyla da paylaştım. Gün, gün içinde paylaşmıştım. Şunu söyledim. Dedim ki hatta hafta içinde de şöyle söyleyeyim. kırk küsürlerdeydi. otuz beşleri kırıp yeni dipler yapmak isteyecektir dedik ve gördüğünüz gibi yirmi beşe geldi bakın. kırk küsürlerden yirmi beşe. Yani Trump yorumunda bahsettim. Dün itibariyle de otuzların biraz üstünü denemek isteyebilir. otuz dört ihtimali dahi olabilir dedikten sonra bakın otuz iki buçuk görüldü. Hemen burada söyleyeyim. Trump şu an e, kriptosu yirmi dokuz dolarlarda, e, tahminimce beş dolar on dolar arasına gelebilir Trump'ın e, kriptosu orta vadede. Bu tür kriptolar, yeni çıkmış kriptoların özelliği gereği de dün bir çalışma yaptım. Eğitim grubunda paylaştım. Dediğim gibi sizler de bekliyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ee, tekrar eğitimlerimi hatırlatmak istiyorum. Sizleri bekliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar.